Arkadaşlar merhabalar. Ee, Google Earth Engine eğitim serimize devam ediyoruz. Ee, bugünkü uygulamada sizlere raster verilerin vektör veri formatına nasıl dönüştürüldüğünü anlatacağım Google Earth Engine'da. Ee, bu ne işimize yarıyor? Biz e, raster verileri çeşitli C B S analizleri için e, alan hesaplama olabilir, <clears throat> tampon analizleri olabilir. Birçok G I S analizleri için arkadaşlar e, vektör veri formatına dönüştürmemiz gerekebiliyor. <clears throat> E, tabii biz bunları çeşitli C B S yazılımlarıyla veya da uzaktan algılama yazılımlarıyla da yapabiliyoruz. E, ama e, büyük verilerle çalışma gerektiğinde aynı işlemi tekrar tekrar yapma e, zorluklarından dolayı e, Google Earth Engine biraz daha pratik oluyor bu konuda. E, o zaman bir MODIS verisi yükleyelim ve üzerine çalışalım arkadaşlar. Şuraya arama yerine MODIS N D V I diyelim. Arkadaşlar şuradan iki yüz elli metrelik bir N D V I verisi yükleyeceğim. Şimdi burada daha önce tabii kod yazarak bunu yaptık ama şurada size ben pratik bir yöntem göstereceğim. Şurada See Example ya da şuna tıklayıp iki yöntem var. İkisini de göstereyim. See Example dediğimiz zaman bize yeni bir e, sayfa açacak. Şuradan Run diyerek arkadaşlar bütün dünya için bu kodu görebiliyorsunuz. Ya da şurayı genişlettiğinizde arkadaşlar şu altta örnek kod var. Şuradan e, pardon şu kodu kopyalayarak kendi <clears throat> çalışma sayfanıza alabilirsiniz. <clears throat> Şunu şöyle bir şey yapalım isterseniz. Türkiye'ye fokuslanması için. Şunu da otuz dokuz yapalım. on ideal arkadaşlar. İdeal dedim ama olmadı. iki diyelim. Yok. Tamam ya, şöyle olsun. Ya da şöyle bir beş diyelim, bakalım ne olacak. Tamam, şöyle kalsın. Şimdi arkadaşlar görüntüyü karşımıza aldık. <clears throat> Daha önceki <clears throat> derslerimizde basit bir threshold uygulamıştık. Aynı şeyi burada yapalım ve e, bu görüntümüzü küçültelim. Bu kadar büyük veriye e, vektörize etmenin çok da bir gereği yok.
Şimdi arkadaşlar şu Karadeniz bölgesi, işte Ege, Akdeniz bölgeleri orman bakımından yoğun. İsterseniz şu orman alanlarındaki piksel değerlerine bakalım. N D V I sekiz bin üç yüz doksan sekiz diyor. Yani ortalama sekiz bin altı yüz falan gibi gidiyor. Şimdi arkadaşlar isterseniz bir threshold yapalım. Ee, daha önceki derslerimizde ben size hatırlarsanız anlatmıştım arkadaşlar. O zaman şöyle bir kodumuzu tanımlayalım şurada. Variable forest orman diyelim. N D V I nokta G T ne olsun arkadaşlar? Ee, sekiz bin olsun. Şimdi şöyle yapalım. Hatırlayın. Ee, forest eşittir forest nokta update mask ee, forest nokta evet, şuraya ne demiştik? sıfır. Şimdi bunu ekrana getirelim arkadaşlar. Map add layer e, forest değil. Hata verdi. Bakalım niye hata verdi. E, bir fonksiyon değil diyor. Şimdi arkadaşlar tabi bu hataları anlamak lazım. Kod yazarken oluyor. E, nereden kaynaklandığını. Muhtemelen ben olayı hemen anladım. Şimdi şurada tabi şu kodumuzda arkadaşlar bir sürü N D V I üst üste çakıştırıyor ama tek bir görüntü yok burada. Bu koddan onu anlıyorum. Çünkü diyor ki şu tarih aralığındaki bütün N D V I değerlerini ekrana getir dedik biz. E, ama bu fonksiyonda diyor ki sekiz binin üstündeki değerleri al. Ama hangi görüntüden alacak? Değil mi? Burada haliyle bunu yapamıyor. O zaman e, biz buraya ne yapalım? Şuraya bir fonksiyon ekleyelim arkadaşlar. E, istatistik hatırlayın fonksiyon neydi? Bir istatistik hesaplatalım. Nokta mean diyelim. Ortalamasını al. Değil mi? Şimdi yapacak. Yap diyelim. Şunun T'sini unutmuşuz. Run diyelim. Şu an yaptı arkadaşlar.
Şu N D V I'yi kapatalım ama hiçbir şey gözükmüyor. Muhtemelen, dur bakalım niye olmuyordu. Şöyle yaklaşalım ve şu değerlere bakalım tekrar. Bakın N D V I burada düşmüş beş binlere. Biz tabi sekiz bin üstü dediğimiz için hiçbir şey bulamıyor. Arkadaşlar bunun sebebi şu. Ocak ayında bitkiler yeşilliğini kaybettiği için N D V I düşüyor. İsterseniz şunu şöyle yapalım. Burayı Mayıs. Burayı da sekiz yapalım. Ağustos şimdi olması lazım. Evet, bakın şu beyaz yerler sekiz binin üstünde olan, e, değerleri ifade ediyor. Şimdi arkadaşlar o zaman isterseniz şöyle bir şey yapalım mı? Hem bir değişiklik olsun, öğrenelim. Şuraya beyaz yerleri renklendirelim. Koyu yeşil yapalım. Ee, buraya bir palet tanımlayalım arkadaşlar. Şurada bir süslü parantez açacağım. Ee, palette diyelim. Hatırlayın, renkleri köşeli parantezde gösteriyorduk. Dark green olsun. Ee, buna da şöyle forest diyelim arkadaşlar. Evet, şimdi tekrar yapalım. Bakalım olacak mı? Bakın koyu yeşil oldu. Şu N D V I'yi kapatalım. Çok da güzel oldu. Şu Karadeniz bölgesi. Biraz daha isterseniz şunu yediye çekelim. Evet, daha güzel oldu arkadaşlar. Ee, tabii biraz daha aşağı çekersek şu Akdeniz bölgesindeki ormanlık alanları da alacak. Tabii burada şimdi orman orman diyorum da yanlış anlaşılmayayım. Ee, buradaki yani biz yaklaşık orman diyoruz. Aslında burada diğer bitki türleri de var. Yani bu yedi bin üstü ormanı gösterir anlamında, e, bir şeyim olmasın. Yanlış bilgi vermiş olmayayım. E, ormanlar için sınıflandırma yapmak gerekiyor. E, histogramdan bakarak tam sınır değerleri belirlemek gerekiyor. E, biz burada yaklaşık bir değer aldık arkadaşlar. Burada orman haricinde diğer bitki türleri de var. Şimdi, e, o zaman biz bunu ne yapalım? Vektör hale dönüştürelim. Var <clears throat> vektör diyeyim.
Neyi dönüştüreceğiz? Şu forest'ı değil mi? Ormanı. Nokta reduce to vec, ee, şu yanlış hatırlamıyorsam şöyle olacak. Reduce to vectors denen bir komut var arkadaşlar. Ee, burada tabii çeşitli parametreler tanımlamamız gerekiyor. Onu şuradan bakalım. Reduce to vector. Şimdi arkadaşlar ne var? Reducer, geometry, scale gibi çeşitli parametreler var. İşte e, projeksiyon. Şuradan sırayla gidelim isterseniz. Ben şuraya scale diyeyim. Ölçek. Ölçek iki yüz elli idi. Tabi bunu tekrar ekrana yazdırmak isteyeceğiz. Kontrol C, Kontrol V diyelim. Ee, şu vektörü alacağım. Evet. Run diyelim. Arkadaşlar yine hata verdi. Bakalım. Oo. Region istiyor. Bir bölge. Ee, şuraya geometri diyelim. Arkadaşlar bunu table yapalım. Hmm. Ve ben şuradan Türkiye'yi yükleyeyim. Türkiye nerede? Bu verileri siz O S M'den indirebilirsiniz. Ee, OpenStreetMap. Şuradan median nokta clip Türkiye ile de bunu sınırlayayım. Table run diyelim. Bakalım ne olacak. Şunu yanlış yazmışız. Okay. Evet. Şimdi ne diyor arkadaşlar? Hatayı biraz daha azalttık. Çok fazla piksel var diyor. Şunu best effort True yap diyor arkadaşlar. Evet. Şöyle yaklaşalım. Yapacak bu. Şimdi arkadaşlar bakın, e, bizim sekiz bin mi demiştik, yedi bin mi demiştik? yedi binin üstündeki piksellerin, e, threshold uyguladığımız alanın vektör, e, haline döndüğünü görebiliyorsunuz arkadaşlar. Şöyle iyice yaklaşalım. Evet, sınırlarını ne yaptı? Çizgilerle çizdi. Piksellerin etrafından dolanarak vektörize etti. İsterseniz bunu, e, ne yapabilirsiniz? E, Drive'ınıza gönderebilirsiniz. Aynı veri üzerinden alan da hesaplayabilirsiniz arkadaşlar. E, bunları tabi ilerleyen derslerde yapacağız. Alan nasıl hesaplanır? E, hepsini size göstereceğim sırayla. Şimdi bakın, daha önce hatırlarsanız, e, şunu yapmıştık, öğretmiştim size. Burada kullandık arkadaşlar. E, biz ilerleyen derslerde yapacağımız daha ileriki uygulamalarda bu parça parça öğrendiklerimizi birleştirerek, e, uygulamalarımıza devam edeceğiz. O zaman bugün sizlerle bir, e, raster verinin vektör veriye Google Earth Engine'dan nasıl dönüştürüldüğünü, e, anlat-, anlattım. Sizler de öğrenmiş oldunuz. Bu uygulamayı, uygulamayı farklı veri formatlarında da sizler kendiniz, e, ne yapabilirsiniz? Deneyebilirsiniz arkadaşlar. O zaman bir sonraki dersimizde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.